Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hücre içerisinde çok sayıda ismin olup olmadığını kontrol etmekle ilgili bir kullanım göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir isim listemiz var. Tüm isimlerimiz hayalidir bu arada. Belirtmemize gerek yok sanıyorum. İçinde Ali Can Ahmet geçenlerden e, hangilerinde bunlar var? Örneğin burada yok. E, Ali yazarsak e, Ali varmış gibi görebileceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz? Biliyorsunuz bizim arkadaşlar bulmayla ilgili bir şey bir şey içerisinde var mı dediğimizde bul veya m bulu kullanıyoruz. Yani işte bizim e, bu Ali burada var mı? Yok. Eğer olsaydı e, sanıyorum e, peki şuraya Ali yazayım. Bakın olsaydı on iki verecekti. on ikinci karakteri Ali. Ali on ikiden başlıyor anlamında. Peki bu bize nasıl bir yöntem e, sağlıyor o zaman? Bakınız o alanın tamamını e, arattıracağım ismin içerisinde bununla. Sonra hata ve değilse ve bunlar sıfırdan büyükse şeklinde, çünkü sayı döndürüyordu ya olmadığıyla ilgili. Ondan sonra ve doğru yanlış mekanizmasını burada kurduktan sonra arkadaşlar bunları bunun içerisinde e, yinelemiş olacağım ve daha sonra da eğerse var yoksa yoka çevirmiş olacağım. Umarım anlatmışımdır. Şimdi uyguluyorum. Eğer topla çarpım sum product değeri e, bu doğru yanlış mekanizması değil. Ondan sonra e hata e, vermiyorsa bir anlamda bu alandaki isimler F dörtte sabitliyoruz. Burada bakılacak arkadaşlar. Geriye artık parantezleri kapatmak. beş tane sanıyorum. E, sıfırdan büyükse var, e, yok denecek arkadaşlar. Evet, e, bir problem yok. Sadece biz e, değili koyduk. E, hata e, M bulumuzu yazmadığımız için buraya. Evet. E, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, yaptık. Ayşe Örnekoğlu'nda yok, diğerlerinde var.